Selam, kanalıma hoş geldiniz.
Böyle bir şey yok.
Serdar da geldi.
Sıcak.
Aşkım koysana içine. Niye gerilim yaratıyorsun?
Bilmiyorum ne kadar.
Neyse, ne diyordum hiçbir şey diyemedim. Bir tek selam verebildim.
Fırıncı küreğinden aldım.
Kayınvalidemlere kahvaltıya gidiyoruz ama saat 1. <laughs> Ben de bakkala gireceğim diye maskemi taktım ama unuttum. Öyle. İlk önce ben bir epilasyona gittim. Oradan çıktık. O yüzden birazcık geç kaldık. Olsun, geç kahvaltı yaparız, daha iyi olur. Şimdi gidiyoruz, hatta geldik sayılır. Birazdan görüşürüz. Allah Allah.
Çok da kaldırmadım.
Sürpriz diyemiyorum.
Ne oldu?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Şalımız var, masamız var. Sadece bu sandalyelere oturalım gene. Şey çünkü. Yani böyle çıkar mı dersin?
Çıkmaz. Yandan sığmaz.
Dur.
Peki.
Size şöyle kayınvalidemin <clears throat> evinin manzarasını çekeyim. Şurada küçücük bir deniz manzarası. Soframız da hazır. Bugün hava sıcak, o yüzden balkonda kahvaltımızı yapacağız. Daha sonradan da dişçiye gideceğiz. Bakalım. Geçen hafta dolu dolu 2 günlük bir vlog çekmiştim. Fakat benim sakarlığımla demeyeyim de edit programını çok iyi bilmediğimden dolayı yanlışlıkla videoyu sildim. O yüzden bugün inşallah telafi etmeye çalışacağız. Geçen hafta dişim kırıldı. O yüzden mecburen dişçiye gittik. Büyükçekmece'de burada. Şimdi tekrardan gideceğiz. Bugün kanal tedavisi komple bitiyor. Tamamlanacak. Dolgu yapılacak. Öyle o şekilde.
Efendim?
Annem çağırıyor. Biz kahvaltıya gidiyoruz. İlk kendime koyuyorum. Sonra kimseye.
İlk kendine koyuyorsun.
Kendime biraz fazla <laughs> koyacağım. Vermiş.
Sen niye benim yanıma oturmuyorsun?
Aşkım karşılıklı oturmayı tercih ediyorum.
Manzaramız çok iyi. Bugün hava çok güzel. Balkon keyfi.
Aa, düştü. Kahvaltımızı yaptık. Çıkacağız şimdi dişçiye. Dişçiden de markete. Oradan da eve geliriz herhalde. Aslında pazara gitme gibi bir niyetimiz vardı da dişçiden çok geç çıkacağımız için büyük ihtimal pazar kapanır. O yüzden gitmeyeceğiz. Sadece markete gideceğiz.
Çok mu acıdı?
İyileşirken çok acıdı. Dünkü yine o kadar acımadı. <laughs>
Uyuşma var mı şu an?
Uyuşmaya başladı. Konuşması değişti çünkü.
Uyuşma gitti komple. En kötüsü demek bir hastalık yemek yemek. <laughs>
2 saat yemek yok. Anlıyor ağrıyıp ağrımadığını.
Dişçiden çıktık gidiyoruz. Burası komple uyuşuk.
Çimcik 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 şu sağ taraf mı?
Hatta ağzım kayıyor.
Yok değil. Biraz daha iyi.
Konuşamıyorum. Anpagross'a geldik şu an ama çok kalabalık. Hatta felaket kalabalık. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey yok.
1 lira lazım.
Bir bende var.
Vallahi.
Buraya mı?
Sizce?
Hadi girelim.
Kocaman şeyle mi girdin?
Öyle bakıyoruz ya.
Söyler misiniz?
Kırık.
Görmüyor musun?
Hayır, bu gözlük
<laughs>
yakın yok.
Ay bunlar da aslan. Kedi mi?
Aslında böyle bir şey alsam.
Aslanmış.
Hediye mi?
He. Hepsi aynı model. Başka bir şey bulabilir miyim? Sevgili eşim yılbaşı hediyesi istiyor benden canım.
Ne istiyor?
Uzaktan kumandalı araba.
Oo.
Altında <laughs> gerçek araba var.
Sana da gayet.
İki tane tuvalet kağıdı aldım. Şu marka 36'lı. Pardon 32'li. Ne kadardı? 25 lira. Çok iyi fiyatı. Yani çok bu konuda marka düşkün değiliz ya. Ne olursa onu alıyoruz. Nasıl olsa çöpe gidiyor.
Al hayatım.
Ne hayatım o? Aşkım sevmiyorsan almayalım.
Yok yerim yerim. Vıcık vıcık gidiyor sadece. Evde var mı?
Var var.
Bir tane de ben alayım.
İki tane var.
Çubuk alıyor musunuz siz?
Çocuklara yapayım. Ya vallahi çubuk yapmıyorum çünkü noodle çok yiyorlar.
Aşkım bir tane penne bulsana.
Penne değil o, düdük makarna.
Tamam senin için düdük olsun.
Nerede düdük? Yok ki, hepsi aynı.
Tamam.
Tuzunuz muzunuz var mı?
Tuz var. O kadar kalabalık ki çok zor çekim yapıyorum.
Şarküteri nerede hayatım?
Aşkım bilmiyorum ama ağzım böyleyken konuşmak yordu beni.
Anne şarküteri nerede?
Ya en başta. Yani
Ülker satmıyorlar.
Ne?
Biraz ileri geldik. Komple Ülker reyon. Büyük ihtimal ellerinde olanları çıkartmışlar ama yine de komik olmuş.
fiyatı bile yok. Yok abi.
Kasa kuyruğundayız. Felaket kalabalık. Yani 40 kere söyledim belki ama ilk defa böyle kalabalık görüyorum. Bilmiyorum ki. Felaket. Pardon. Gözlükçüye geldik. Şimdi bana gözlük alacağız. Dereceli. Çok yüksek değil ama yine de televizyon izlerken falan rahatsız ediyor. Görmüyorum televizyonu. O yüzden şimdi geldik, gözlük seçiyoruz. Neredeyiz? Bu arada Anpa'nın karşısında bir gözlükçüdeyiz.
Onlara şey almadılar.
Burada yokmuş diyor.
Ağzım da hala uyuşuk ya.
Şube Sefaköy diyor.
Şurayı komple hissetmiyorum.
Kredi yasak kullanıcı bu diyor.
Çok felaket.
İBAN'ı bu diyor. Kullanım tarihi 11-12-2021 diyor.
Burası da çok kalabalık.
Şöyle 15 milyar
Anpa'dan çıktık. Gözlük aldık. <laughs> Gözlükçüden çıktık. BİM'e geldik. Annemle Serdar şimdi BİM'e girdi. Bir şeyler alıyorlar. Buradan da yemeğe geçiyoruz. Yemeğe gidince açabilirsem açılacağım da. Yemek yemeye geldik sonunda da.
O beni yönlendirdi.
Ne yiyeceğimize karar vermeye çalışıyoruz.
İkisi de aynı. Karamel.
Videoyu ilk <laughs> kendimi göstererek başlayayım. Yeni gözlüklerim. Ve marketten aldıklarımızı göstereyim. Şimdi marketten neler aldık? Ne o? Ha. Bir adet yoğurt. Bir tane soya sosu. Yılbaşında soya soslu tavuk yapacağız. O yüzden soya sosu aldık. Bir tane hep hazır soda. Bir adet süt. <laughs>
Onları çek. Onları çek.
Onu da göstermiyorum. Sürpriz olsun.
Ha evet.
Aynen. Bir tane kola. Şöyle içini göstersem. Aynen. Bir tane makarna, bir adet un, bir tane turşu, soda ve bu neydi? Ha, nar ekşili sos. Bu ne kadardı?
12.90 indirimdeydi.
12.90 ikilisi indirimdeydi. Anpa. Burası Anpa komple değil mi? Aynen Anpa. Aa, BİM.
Bim'de de var.
BİM'de vardı işte, hepsi karışık çıkarttım. <laughs>
<laughs> Süt Bim'in.
Aynen. Süt BİM'in, başka? Kola BİM'in.
Bir de kolayı aldım oradan, o kadar.
Aynen, onun gerisi hepsi Anpa'nın.
Gerileri aldım. Değiştireceğim.
Aynen. Şimdi bunun Çaykur'un çayı.
Her yerde 37 idi.
Buradan ne kadar aldık?
Biz 31.90 aldık.
Maske, poşet, Çaykur. Aynen 31.90 almışız.
Maskeyi 19'a aldık mesela.
1 kiloluk siyah maske 19 lira ve bu çok güzel.
Da makarna.
3 paket makarna. Bu kadar. Daha demin bir poşeti açmayı unutmuşum. Şimdi açtık. <laughs> Ha, fıstık.
Bir de fıstık.
Fıstık olmazsa olmaz. Herkese günaydın. Dün gece videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Dün gece editlerken fark ettim. Çok da uzun video olsun istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.